Kendini anlamayan, kendini tanımış olmuyor. Varlığı tanımayan, Allah ile tanımayan, Rabbinin ismiyle okuyup anlamayan, varlığı anlamış olmuyor. İnsanı etten kemikten bir varlık olarak görür, dünyayı çamurdan olarak görür. Kendisi de buranın içinde yaşıyor. İhtiyaçları vardır, çamura ihtiyacı vardır, yemeğe, içmeye, çamurdan olana ihtiyaçları vardır. Onun için onun peşinden koşuyor. Şimdi bu insan oldu mu? Bu okudu mu? Bu Rabbinin ismiyle okumuş mudur? Okumamıştır. Önce okumayı, nasıl okumamız gerektiğini öğrenmemiz lazım. Okumayı öğrenmemiz lazım ki okuyabilelim. Eğer bir insan kendini okuyamamışsa, insanı okuyamamışsa, Rabbini de okuyamıyor. Çünkü Allah'ın tecellisi, Allah'ın yeryüzündeki halifesi insandır. doksan dokuz ismiyle ona tecelli etmiştir. En kamil manadaki tecelli bir tek insanadır. Diğerleri birkaç ismin tecellisini taşıyor, parça parça taşıyor. Ama insan doksan dokuz isminin hepsini tam olarak taşıyor. Açığa çıkmamış, o ayrı şey. Örtülüdür, o başka şey. Açığa çıkması yetiyor mu? Yetmiyor. Devamı olması lazım. Devamı nedir? Hadi bunu kemale erdir. Tıpkı bir çekirdek gibi onu açıyor. Hadi bunu büyüt, hadi bunu geliştir, hadi meyvesini versin. Yani sende rahmet var. Bir çocukta rahmet var mıdır? Evet. O gelişmezse, büyümezse ya da o köreltilirse, köreliyor mu? Köreliyor. Onu büyütünce o rahmet gönlünde büyüyor mu? Büyüyor. Ya da Rabbini biliyor mu? Rabbini biliyor. Rabbini bilmeyen hiçbir çocuk yoktur. Buna beraber belli bir aya kadar melekleri de seyrediyor. Ona bir müzik çalsan, geldiği alemi hemen hatırlıyor. Bir de bakıyorsun ağlamaya başladı. Bir de bakarsın gülmeye başladı. Ona bir şey hatırlatıyor. İnsandaki özellikler öyledir. Onun için Allah öyle buyurdu. Onlar ruhlarındaki kerimliği arttırmak için verirler. Kerimliği arttırmak için vermek. Verince kerim oluyor. Rahmet edince o artıyor yani. Allah'ın her bir ismi böyledir. Verdikçe o büyüyor. Aldıkça değil. Onun için Allah hiç al demiyor. Hep ver diyor.
Rahmet et diyor, ikram et diyor, yardım et diyor, hidayet ol diyor. Hep yap diyor. Yap ki büyüyesin diyor, kemale eresin diyor. Rabbinin ismiyle okuyunca bunun böyle olduğunu görürsün. Allah ayetleriyle söylüyor çünkü. Rabbinin ayetlerini okurken o sana okumayı öğretiyor.